Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi birden çok yapım eki almamıştır diye bir sorumuz var. Bakalım. Uzmanların uyarılarına rağmen aileler, böyle gidiyor cümlemiz. Sözcüğümüze bakalım. Uyarılarına kökü uymak. Arkadaşlar uymaktan uyarmak, uyarmaktan uyarı. Arkadaşlar uyarıları iyelik eki uzmanların, yani onların uyarıları. Arkadaşlar buradaki A da yönelme halimiz. Şimdi uymak fiil kökü. Uyarmak fiilden fiil oldu. Şimdi uymak bizim uyumamız, uyarmak başkasına telkinde bulunmamız. Bu işi yapıp bitirdikten sonra da adı uyarı olur yaptığımız işin. Yani burası fiilden isim, yapım eki. Onların uyarıları, burası iyelik eki, bu bir çekim eki. Bu çekim eki ise zaten sonraki ekler ne olacaktır? Çekim eki. Şimdi bu sözcükte birden fazla yapım eki var. Çocukların olumsuz davranışlarının altında yatan nedenleri belirlemede gözlem tekniğinden yararlanılır. Şimdi sözcüğümüzün kökü göz. Gözlem gözden gelir. Gözden önce gözleriz, gözleme işini yaparız. Sonra gözlem olur yaptığımız işin adı. Şimdi göz isim kökü. Gözlemek isimden neye dönüştü? Fiile, isimden fiil yapım eki. Gözlem tekrar fiilden isim yapım eki oldu. Burada da birden çok yapım ekini gördük. Çocukların arkadaşları arasında saygınlık kazanmaları özgüvenlerini de geliştirir. Arkadaşlar saygınlık, saymak, büyüklerimizi saymak. Saymaktan saygın, saygından saygınlık olmuş. Şimdi saymak fiil kökü. Saygın fiilden isim oldu. Fiilden isim yapım eki. Saygınlık ise isimden isim yapım eki. Bu ek her zaman isimden isim yapım ekidir. Burada da birden çok yapım eki var. Bunu da geçtik. Öğretim olanaklarından yeterli düzeyde yararlanmayan çocukların algılama seviyeleri düşük olabilir. Arkadaşlar olmak fiil kökü. Olmaktan olanak, bizim böyle eklerimiz vardır. Gelmekten gelenek, tutmaktan tutanak, görmekten görenek vesaire. Şimdi lar çokluk eki, ı iyelik eki, öğretim olanakları onun olanaklarından. Şimdi geldik buraya, den de ayrılma hali. Bakın arkadaşlar. Olmak fiil kökü. Olmaktan olanak fiilden isim yapım eki. Lar ne eki? Çokluk eki arkadaşlar. Peki çokluk eki yapım eki midir, çekim eki midir? Çekim ekidir. Çekim ekinden sonra yapım eki gelmeyeceğine göre bu eklerin hepsi ne olacaktır? Çekim eki. Yani burada kaç tane yapım ekimiz var? Bir tane. Bizim cevabımız D seçeneği oldu. Diğerine bakalım. Çocukların bireysel gelişimlerinde en önemli görev aileye düşmektedir. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü bir. Birden birey olur arkadaşlar. Bir, bir, birey, bir kişi anlamında. Burası isim kökü, burası isimden isim yapım eki. Bireysel, bireye özgü olan demek, anlam değişti. Burası da isimden isim yapım eki. Yani burada da birden çok yapım eki var. Cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar.